Borsa İstanbul'da iki bin yirmi iki ralli yılı oldu. Geçen yıl döviz kurlarındaki yükselişle başlayan tırmanış iki bin yirmi ikinin ilk aylarında kurun sakinlemesiyle paralel hareket ederken, sonrasında kur sakin seyretse de BIST yüz endeksi pozitif ayrıştı. Temmuz ayında bankalar öncülüğündeki yükselişin mahkemede son bulmasıysa borsayı durdurmadı. Eylül ayının ortasında görülen düşüşler düzeltme fırsatı olarak görülüp, ay bitmeden yeniden yükselişe döndü. yirmi dokuz Eylül'de üç bin yüz kırk altı seviyesinden kapanış yapan endeks on altı Ekim'de tarihi zirve olarak dört bin yedi yüz seksen dört seviyesini görürken, kapanışını da dört bin altı yüz altmış sekiz puandan rekorla yapmıştı. Bu yükselişte de iki hisse hem başı hem de dikkatleri çekti. Öyle bir çekmek ki sadece BIST yüz endeksini değil M E S C'da da kendine yer buldu. Şehir efsanelerinin yayıldığı klasik borsa rallisinde bu iki hisse düşüşleriyle de dikkat çekmeye devam ediyor. SASA Polyester ve HEKTAŞ hisseleri yükselişte olduğu endeksin son tırmanışa başladığı yirmi dokuz Eylül günü sırasıyla altmış beş virgül seksen beş ve on dokuz virgül yirmi dört seviyelerinden kapanış yaparken, son üç gündür taban olması ve tüm gün bu taban kilidinin bozulmamasıyla da dikkat çekiyor. Bugün SASA ve HEKTS hisseleri sırasıyla yüz otuz beş virgül doksan ve otuz yedi T L kırk kuruşten tabanda duruyor. Son üç işlem gününde SASA yüzde yirmi yedi virgül sıfır beş, HEKTAŞ'ta yüzde yirmi yedi virgül sıfır iki oranında geriledi. SASA, sosyal medyada da son dönemde çok konuşulurken, on altı Kasım'da hisse fiyatı yüz seksen altı T L otuz kuruş olan şirketin bugün piyasa değeri üç yüz altı milyar beş yüz altmış yedi milyon T L olarak görülürken, Türkiye'nin dev sanayi şirketlerinin kat be kat üzerinde bir değerde. Hisse, hafta başından bu yana yüzde on değer kaybı yaşarken, ay başından bu yana yüzde on üç virgül sıfır altı, yıllık başında bu yana da yüzde dört yüz on dört getiri sağlamış durumda. HEKTAŞ hisselerinde ise durum yıl başından bu yana yüzde altı yüz yirmi iki oranında yükseliş şeklinde görüldü. Ay başından bu yana yüzde otuz virgül altı oranında değer kazanmış. on altı Kasım'da hissesi elli bir T L yirmi beş kuruşten günü tamamlayan şirketin piyasa değeri doksan dört milyar altı yüz yirmi iki milyon olarak görülüyor. Hisseler rekor yükselişlerde olduğu kadar düşüşlerde de BIST yüz endeksi üzerinde etkili oluyor. S A S A'nın BIST yüz endeksindeki ağırlığı T H Y A O'nun ardından ikinci sırada gelerek yüzde altı virgül otuz üç oranında olduğundan yetmişin üzerinde hissenin yükselişte olmasına olmasına karşın bugün BIST yüz endeksi artıya geçmekte zorlanıyor. Bu tür güncel haberlerden haberdar olmak için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.